Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta yaptığımız bir seri vardı. Son zamanlarda hoşunuza giden bir seriydi. Minecraft ama sadece saldı serimizin son bölümü, final bölümü büyük ihtimal. Video dışında birazcık oynadım. Çünkü birazcık ilerlemem gerekiyordu seriyi bitirebilmemiz için. Ve e, çok da uzatmak istemedim. Ben de balık falan tuttum. Ayrıca evi düzenledim. Evimiz... Sandalyem kırılıyor. Evimizi düzenledim. Buraya ağaç alanı yaptım burada gördüğünüz gibi. Bunları değiştirmedim. Bir de şurası çok dağınıktı. Buraya aldım. Buraya bu şekilde taşıdım. Bence daha temiz ve hoş gözüküyor. Burada da kocaman koşma alanımız var. Mis gibi koşuyoruz bu şekilde. Bence gayet hoş olmuş. Ağaç yerimiz ayrı, bunlar ayrı, burası dağınık değil falan filan. Yanlışlıkla buna bastım galiba. Olsun. Ah. Arkadaşlar bir saniye. Biliyorum hepiniz evde sıkılıyorsunuz ve benim videolarımda bir yere kadar izleyebiliyorsunuz. Çoğunuzun çok fazla boş zamanı olabilir ve bunun için elimde çok güzel bir şey var. Dünyanın bir numaralı stratejik oyunu Rise of Kingdoms. Bu oyunda arkadaşlarınızı da toplayıp çevrim içi bir şekilde oyunu beraber oynayabilirsiniz ve sizin gibi evde kalan insanlarla oyun içerisinden savaşabilirsiniz. Rise of Kingdoms Türk medeniyeti ve Türk kahramanlarını oyuna getirdi. Ben de hepinizden önce bu oyunu deneyeceğim. Neden dünyanın bir numaralı strateji oyunu olduğunu ve özellikle Türklerin bu oyunu neden bu kadar çok sevdiğini öğreneceğiz. Oyunda Roma İmparatorluğu, Çin, İngiliz ve Türk medeniyetleri gibi birçok medeniyet var ve işin en güzel kısmı her uygarlığın kendi ordusu ve kendi tarihsel kahramanları var. Burada da zaten oyunda bulunan tüm medeniyetleri görebiliyoruz. İstediğiniz medeniyetle, sevdiğiniz medeniyetle oynayabilirsiniz ama ben Türk olduğum için Büyük Osmanlı medeniyetimizi seçiyorum. O zaman oyun içindeki en büyük Türk ittifakına da girebiliriz. Oyuna tabii ki de ilk olarak küçük bir şehrimizde başlıyoruz ve biz bu şehri güzelleştireceğiz. Ayrıca bu sağ alttan komutan şeyine tıklayarak komutanlarımıza bakabiliyoruz ve bunları geliştirebiliyoruz. Her hafta oyun içinde gerçekleşen Medeniyetler Savaşı'nda siz de başka medeniyetlerle yarışabilirsiniz. Siz de eğer Türkleri seçtiyseniz Türk medeniyetine özgü binalar şeklinde inşa edin. Yaptığınız şehirleri de bana Instagram'dan gönderebilirsiniz. Ordular ve ittifaklar kurarak da tüm dünyaya savaş açabilirsiniz. Oyunu açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Açıklamadaki linkten indiren herkese beş dolar değerinde hediye kuponu geliyor. Hemen indirip Türkiye'yi seçip Türk Medeniyet İttifakı'na katılmayı unutmayın. Ayrıca bu bölümde ihtiyacımız olacak bir sürü şey elde ettim. Şimdi elde ettiğim ıvır zıvırlar dışında demir var. Bende elli beş tane. Demirle zırh yapacağız. Çünkü zırha ihtiyacımız var. Ee, ve başka neye ihtiyacım var? Sanırım bu kadar. Ha bir de elmas çıkardım birkaç tane daha. Bir tane elmasım vardı, yedi tane oldu. altı tane daha elmas çıkardık. Güzel oldu bu. Ayrıca aa, aa şey unuttum. Mızrağı unuttum. Mızrak çıkardım balık tutarak. Çok ilginç değil mi? Yanlışlıkla denize atmayayım. Denize atarsam bana geri gelmez. Kılıç niyetine bunu kullanabiliriz. Bu kaç vuruyordu? Artı sekiz vuruyor. Demir kılıçtan daha iyi vuruyor galiba. Bu iyi oldu. Şimdi bugün e, ne yapacağız biliyor musunuz? Burada gördüğünüz obsidyenlerle Nether'a gideceğiz. Ve Nether'da çok eğlenceli şeyler yaşayacağız. Öncelikle kendime ben bir zırh yapıyorum. Şöyle. Bak bak bu taktiği sadece Minecraft proları bilir. Pat pat. Ya. Çakmak taşımızı da yapıyoruz. E, kazmamız var. Değil mi? Demir kazmam olması lazım. Demir kazmam var. Başka neye ihtiyacım var? Herhalde bu kadar yeter şimdilik. Ben zırhlarımı giyeyim. Zincir miğferi çıkarma vaktimiz gelmiştir artık. Şimdi obsidyen şeyimizi nereye yapsak? Şimdi obsidyen kapımızı, yani Nether portalımızı nereye yapalım biliyor musunuz? Ee, Ben bilmiyorum. Ama şu tarafa doğru açılabiliriz bence. Şöyle gidelim. Hayır, ne, ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben şu anda yani? Alacağız şunu şöyle. Pat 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 pat. Tamam. Mis gibi. Şöyle yapıyoruz. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Pat. bir, iki, üç. Yanlış yaparsam boku yedik. Şunu da yapalım. bir, iki, üç. bir. Bam bam bam. Oldu mu? Doğru yaptım değil mi lan? Evet, doğru yapmışım. Güzel. Şimdi şöyle yapacağım ya. Şöyle şöyle kapatayım. Bam bam. Tamam. Şu burayı açacağım ya. Buranın arkası şey, arkasından düşmeyelim. Hiç uğraştırmasın bizi. Bana şey meşale lazım. Meşale on altı tane varmış. Bana bu ömür boyu yeter. Yolumuzu aydınlatalım. Bu yol aydınlanacak. Şöyle koyalım. Mis gibi. Ayrıca buraya yaktığımız zaman da Nether portalımıza yolumuzu hazırlamış bulunmaktayız arkadaşlar. End'e gidebilecek miyiz ya? Çok çok yorucu olacak End'e gitmek. Arkadaşlar vallahi ben üşeniyorum. Gidemezsek yapacak bir şey yok. Elmas kılıç mı daha iyi yoksa bu elimdeki mızrak mı? Neyse mızrak dursun önünde şimdilik. Şunları koyak. Bloklar bende dursun. Şunu da atalım. Bir tane muzumuzu, elmamızı pardon alalım. Muz mudur, elma mıdır ne, neyse artık ben anlamıyorum ki onu ya. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu arada Nether'a gitme amacımız e, Nether'dan e, şeye başlayacağız. İksirle, iksire başlayacağız. İksire başlayıp suda nefes alma iksiri yapacağız ve onunla suyun içinden Ender Pearl arayacağız. Evet, çok yorucu bir bölüm olacak. O yüzden dedim yani bitiremeyebilirim. Lan neredeyim? Nasıl çıkacağım? Kastı lan. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz. Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Nasılsınız? Bizim kale bulmamız gerekiyor. Ben burayı kaybetmemem lazım. Neredeyiz? Niye çıkmıyor? F üç değil mi? Neyse, neresi olduğunu bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde bulacağız. Merhaba Gast Bey. Hanımefendi. Bey. Bayan. Kadın. Çiçek babandır. Gönder. Ah, vuramadım lan. Bir daha gönder. Kedinin kuyruğu yüzünden göremiyorum. Vallahi göremiyorum. Oha, gönderdi mi? Vallahi göremiyorum. Bana saldırma lan. Hadi lan. Oha, çok şey atıyor lan. İlginç atıyor. Normal Minecraft'taki gibi değil. Bu Microsoft'un kendi Minecraft'ı ya. Yani ne bileyim işte değişik Minecraft. Aa, şu, aa tahtalı bir şey var lan. Aa, yeni gelmiş olabilir ha. Vallahi bilmiyorum. Şuradaki Enderman'i görmüşken şunu öldüren ben. Kulaklığımı takmayı unutmuşum. Şimdi fark ettim. Enderman. Senin Ender Pearl'üne ihtiyacım var. Gel buraya. Ben güçlüyüm, gel. Gel gel. Lan sen sus lan. Nerede lan Enderman? Lan gelsene salak. Salak gel şuraya hadi. Ya ha tamam, çıkmadı sandım ya. Mantar düştü sandım sadece. Ya senden kurtulmak istiyorum artık. Ben bunu öldüremiyorum ya. Gel buraya. Gel lan. O vurdu valla. Ben bunu öldüremiyorum, sinirlenmeye başladım ha. Vallahi öldüremiyorum. Hadi lan. Tam bir yere giderken... Aha hayır. Ha. Tam bir yere giderken bana vuracak bu. Ha şöyle ya. Beni rahatsız edecek, sonra ben öleceğim. Ölürsem de ağlarım ben. Seriyi direkt bırakırım bu arada burada ölürsem. Hiç uğraşamam arkadaşlar. Ha Blaze. Blaze arıyoruz. Evet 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 evet. Ama şey çıkmadı. Bunlar niye tahtadan? Peki. Onu anlamadım ben. Tahtadan olm olmuyor diye biliyorum yani. Ya, eminim hatta ondan. Neyse yapacak bir şey yok. Sen bir öl. Wither mı çağırsak lan? Neyse Wither çağırmak çok uğraştırır şimdi, hiç uğraşamayız. Ulan siz ikini... Lan şerefsizsiniz lan siz. Salın lan beni. İşim gücüm var. Vallahi çok işim var. Uf ya vurdu. Üzdü. Yalnız çok fazla iskelet var lan. Bu kadar iskelet yoktu normal Minecraft'ta. Tamam güzel. Blaze şeysi bulduk. Şimdi Blaze farmından birazcık kasacağız. Dur abicim. Yemeğimi yiyeyim. Sakin sakin. Tamam burada birazcık kasacağız şimdi. Çünkü şunlardan lazım bize birkaç tane. Bayağı çıkıyor güzel. Mızrağımızın çatalımızın olması da işimize yarıyor. altı tane oldu. Bir, bir iki kez daha çıksınlar yeter bence. Sonra e, iksir şey bulmamız gerekiyor iksir için. Merhaba.
Bunlardan çıkmadı ya. Bir kez daha bekleyeyim. Ya bir tane mi çıkıyor çıka çıka? Bunlardan da hiçbir şey çıkmadı. Bak sinirlenmeye başlıyorum ha. Şu koşmamı engelliyor. Şu da engelliyor. Tamam, dokuz olur mu? Olur mu? Tamam ben gidiyorum, yeter bu kadar şimdilik. Seni de öldürem yol üstü. Selam. Şimdi o şeyleri bulmam lazım. Hatta direkt iksir şeysi bulsam, yapma şeysi, standı bulsam çok işime gelir ya. Şuradan yukarı çık çıkınca bir şey var mıdır? Var. Bir şeyler var ama işime yarar şeyler var mı? Merdiven altında bir yerde oluyordu genellikle. Bu da beni öldürür bu blazer ha. Tavanları açık ya. Uçabiliyorlar burada. Ya, iksir şey bulmam lazım. Bu yukarıda deli gibi canavar var ha. Vallahi gideceğiz. Baksana. Baksana bildiğin maraton ha. Aldım mı aldım. Allah! Vallahi bildiğin maraton var burada. Nasıl bir koşu yaptıysan bak. Çıkmaz yolda. Abi çıkmaz yoldayız lan. Vallahi çıkmaz yoldayız. Neyse öldürelim. Benim iki buçuk canım kalmış. Taş kılıç, taş kılıç, taş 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 kılıç, taş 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 taş. Gel. Salak iskeletler kapışıyor. Bir tane yay çıktı aslında. Yay da işime yarar da. Yani duruma göre. Ok da lazım. Bulamıyorum ya. Solda, sola gitmedim. Sola bakayım. Dur. Dur yemek yiyorum lan. Yemek yiyorum. Ha öldüm ha. Ölmüş olabilirim şu anda. Vallahi ölmüş olabilirim. Ha yok ölmeyeceğim. Değil mi? Aa çok yakındı lan. Ha burada. Burada bir yerde olabilir. Bak yakın olduğumu hissediyorum. Sandık. Altın küçüğüsü güzel. Daha fazla sandık. Daha fazla sandıklardan var. Bir şeyler çıkarsak iyi olur. Güzel. Altın zırh. Güzel değil ama olsun. Bir tane daha sandık var. Oo, gerçi atı ne yapacağım ki? Allah aşkına atı ne yapabilirim? Şunlar at ya, yer kaplıyorlar. Ya atı ne yapabilirim gerçekten? Mantıklı bir açıklaması yok. Ah şunlardan lazım. Aynen aynen aynen. aynen. Mis gibi. Tamam. Şunlardan da alayım bir tur. Ne olur ne olmaz. Belki ekeriz. Direkt iksir standı bulsak aslında çok iyi olur ya. Hiç yormaz beni. Direkt bana bir iksir standı verir mi be? Merhaba. Burası çok karışık lan. Gel kapışak. Ben alırım ki. Ha! Lan nasıl vurdun lan? Sandık. Hadi. Bir sürü. Merhaba. Yok ya galiba çıkam çıkaramayacağız. Sandığa da bakalım. O şey iksir şey yok galiba. İksir şeyini kendimiz yapacağız artık. Eğer her şeyden var atı binmek için ama at yok. Salda atla ne yapacağım Allah aşkına? Geber lan. Bir şey de çıkarmadı ha. Peki arkadaşlar ben kayboldum desem. Şimdi hatırladım, ben yolu hatırlamıyorum. Ben vallahi yolu hatırlamıyorum. Buradan çıkışı bile hatırlamıyorum yani. O kadar kayboldum. Güzel. Vallahi buradan çıkışı hatırlamıyorum. Heh şuradan. İniş daha doğrusu. Hmm, şuradan geldim. Nereden devam ettik? Yukarı mı çıkalım? Bir yukarı çıkalım. F üçe bastım, şey koordinatları göremedim. Yoksa yoksa çözerdim yolu. Tamam ben şurada kastım. Yani buradan geldim anlamına geliyor. Böyle yaptık. Ama buraya nereden geldim? Buradan değil. Gel öldüreyim seni. Vurma kardeşim ya. Buradan da değil. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Geber. Buradan tam olarak buradan gelmedim ama şuradan gelmiş olabilirim. Bak bulmuş, buldum galiba. Buradan geldim. Buradan atladım. Burada bir yerde portalımın olması gerekiyor galiba. Tam şurada. Aa buldum. Oğlum ben efsaneyim lan. Ben izci mi olsam acaba? Ben izci falan olayım ha. Mükemmelim ben bu oyunda. Efsaneyim. Uçak geçiyor lan.
Bu eve taşındığımdan beri hayatımda ilk defa uçak sesi duyuyorum bu evde. Neler oluyor lan korona, ne, yap ne yaptın korona? Tamam, iksir standı nasıl yapılıyor? Bir tane yapabiliyoruz. Ver bana bir tane. Ve seni şuraya koyalım. Şimdi ben kesinlikle nasıl suda nefes alma iksiri yapıldığını hatırlamıyorum. Nasıl yapılıyor? Ben galiba bir şey unuttum. Aynen, ben Nether kuvarsı kasmayı unuttum. Neyse o kolay ya. Bir tur daha gider gider geliriz. Şimdi benim iksir için şundan yapmam gerekiyor. üç dakikalık nefes alma iksirim varmış zaten. Nereden çıktı ben de hatırlamıyorum. Galiba oyun başında geldi. Şimdi benim bundan değil de heh, ocağa seni koymam gerekiyor şimdi ilk olarak. Sonra şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Redstone'um var mıydı? Var. Geliyoruz buraya. Şunlardan lazım bana. Bu şeyleri dolduruyoruz arkadaşlar. Mamili iksircilik oyunu. Sonra bunları buraya koyuyoruz. Şu hariç. Sonra bir tane şundan koyuyoruz. Şunları da fullleri buraya koyalım. Ve bir tane nether wart yapıyoruz. Galiba. Bu olduktan sonra bunlar sakar iksire dönüşüyor, tamam mı? Sakar iksirlerin üzerine şundan koyuyoruz. Oluyor, tamam, güzel. Kirpi balığı koyuyoruz. Kirpi balığı koyduğumuzda suda nefes alma iksiri olacak bize üç dakikalık. Ve biz de redstone'la onu kaç dakika yapacağız? sekiz dakika yapacağız. Ve bunlardan toplamda yedi tane suda nefes alma iksirimiz olmuş olacak. sekizer altışar mı? sekizer mı? Ne öyle dakikalık bir şey işte. Aynen bak üç dakika oldu. Tamam yeter, sen git buradan. Bir tane de buradan koyalım. Bakalım olacak mı? Oldu mu? sekiz dakika. Ben sonsuza kadar suda nefes alabilirim o zaman. Tamam. Seni de şöyle koyayım ve ben gideyim şimdilik. Yanlış yapmışım şimdiden. Tamam, bir sürü nefes alma iksirim var. Şimdilik bu üç dakikayı ben kullanayım. Ve bir tur geziye çıkalım. Aradığımız şey ne biliyor musunuz? Aha şey lazım, şey lazım, şey lazım. Şunlardan lazım. Aynen. Altın parçası var bende bir sürü. Bunlardan lazım. Aradığımız şey ne biliyor musunuz? Bizle takas yapacak insanlar. Köylü tarzı şeyler. Köylü yani işte takas yapacaklar bizle. Şuna mesela. O canavar mı? Canavar. Canavar. Bende de var bak. Lan dur. Benimki düştü. Lan gel buraya. Oha çatal düşürdü lan. Hı hı. Şansa bak. Vallahi tek tek adamda çatal düşürdük. İyi bir şey bölümde. Bölümdeki ilk kestiğimiz zombiden çatal düştü. Yunus yardım et. Hızlı yüzdürüyorsun beni. Teşekkür ederim. Devam Yunus. Merhaba, kimse var mı? İstediğim bir şey var. Bunun içinde kimse var mı? Ne yapıyorsun lan? Lan minik zombi. Yürü git lan. Nasıl bulacağım ya? Tam olarak nerede olduklarını da bilmiyorum. Aha bu ne? Batık gemi buldum. Merhaba batık gemi. Sandık. Hiçbir şey. Alayım bari. Burada istediğim bir şey var mıdır? Tüy lazım olabilir. Tüyleri ver. Ok yapacağız. Bir tek dileğim var. Ender Pearl var yeter. Minik zombi. Hepsini sen... Aa yengeç var lan. Vay be. İlk defa görüyorum. Uy, iğrenç iğrenç sesler çıkarıyor. Çok korkunç. Bir gece görüş iksirim olsa işime yarayabilirdi her şey. Her şey daha güzel olabilirdi. Ben neredeyim şu an peki? Nerede olduğumu bile bilmiyorum. Ha şurada.
Nereye gideceğim ya? Nerede ya? Bir anlık şeyim gitti. Aha, aha buldum şunlardan. Şunlardan, şunlardan, şunlardan lazım bana. Tam da internetten bakıyordum ha. Merhaba, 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 merhaba. Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Konuşacağız. Aa, evet, evet, sizlerden lazım bana. Hiçbir şey altın parçası. Sen gerizekalı mısın? Yürü git işine. Öldüresim geldi sana he. Vallahi direkt öldüresim geldi. Sen ne veriyorsun? Sen de güzel bir şey vermiyorsun ya. Şansa bak. İlk bulduklarımdan çıksa zaten. Ha, etrafta geziniyorlar demek ki, anladım. Hani zombi zombi uğraşmak istemiyorum. Vallahi çok işim var. Bu su seviyesine takılayım. Burada bulduk sonuçta. Şurada var mı bir tane, ben yanlış gördüm. Ah, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Yanlış görmemişim. Merhaba, sen buğdaycı birine benziyorsun. Bana takas yapmayacak mısın? Senin canını alırım lan. Amel defterini kaparım lan. Benimle takas yap. Şerefsiz. Burada çok fazla yosun var ya. Önümü göremiyorum. Bunlardan buluyorum buluyorum da vermiyorlar ki istediğimi. Ne veriyorsun? Demir balta bundan veriyorsun. Bir de bundan veriyorsun. Hmm. Hmm. Düşündüm hani şunu açıp şunu alsam mı diye de. Yok. Bulacağım oğlum sizi. Hepinizi bulacağım. Bulamazsam hepinizi öldüreceğim. Her sandıklarınızdan çalacağım Ender Pearl'leri. Bu ne ya? Ben deri pantolonu ne yapayım? Üzerimdekileri görmüyor musun salak? Ha burada. Oo abi lan cennet bulduk. Gelin lan buraya. Olta veriyor. İp ip. Okey. Yürü git. Oha, bir sürü şey veriyorsun. Tamam. Kum veriyor. Hiçbir de işime yaramıyor ki. Bir şey bile bir işime yaramaz mı? Allah aşkına. Bir tane lan. Sen ne veriyorsun? Bunda, bu kafasında bunu, bu alanlar bana takas yapmıyor. Beni sevmiyorlar. Bak şu yapacak mı mesela? Bu yaptı. Bu beni seviyor. Peksi dokunuş istemiyorum. Aramaya devam. Sonra bir sürü var. Bir sürü var. Ama hangisine bakıp hangisine bakmadığımı hatırlamıyorum. Sana, sana baktım. Senden çıkacak istediğim. Senden. Sen salakmışsın. Sen? Sen, sen fena değilsin de ihtiyacım yok. Bir sürü bulduk da. Bulduk da hepsi gerizekalı çıktı. Sen? Sen bana takas bile yapmıyorsun. Yürü git lan. Oy, bir de bunlardan da bulduk. Bunlar sıkıntı ya. Sen ne veriyorsun? Sen de konuştuk zaten. Sen tuğla veriyorsun. Lan! Lan! Yürü git! Ya sizle mi uğraşacağız? Ya or- oradaki şeylerle konuşmama izin vermiyorlar. Ha, burada bundan var o yüzden. Ha, şansa bak. Kocaman bir yer var. Ya neydi bu? Okyanus tapınağı mıdır nedir? Ha, benim şunlara bak gitmem gerekiyor. İzin vermiyorlar. Şuna bakayım. Bak senden çıkacak lan. Lan sen aynısı değil misin? Seninle konuşmadık mı daha önce? Bu tarafına geçeyim tapınağın. Hiçbir şey yok ki. Çıldıracağım. Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Merhaba Yunus Bey, yardımcı olur musunuz? Lütfen. Baksana. Benim hiçbirinizle bir işim yok. Valla. Valla hiçbir şey istemiyorum sizden. Şunlardan bir şeyler istiyorum sadece, o kadar. Ha, bundan ver ver ver. Ver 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 ver. Sen lazımsın. Tamam koş. <laughs> He, ne oldu lan? Sen de veriyorsun. Sen de bir şey vermiyorsun. Tamam, karlıyız karlıyız. Bir şeyler çıkardık en azından. Yay ve ok lazımdı bana. Bak sen çok adam akıllı birine benziyorsun bak sen. Sen var ya, sen kral birine benziyorsun. Değil misin? Sen geri zekalıymışsın. Özürlü. Sen? Sen abim. Abim bak sen, sen de var vermiyorsun bak sen şerefsiz. Sende bir şey yok. Sende de yok. Vallahi yok. Niye yok? Ekmek alayım lan bari. Açız aç. Aç. Ya şu daha iyi.
Başka bir şey vermiyorsun değil mi? Sen adam akıllı birine benziyorsun diyeceğim de. Bunları açarsak. Aa, kuvars bloğu veriyorsun da kuvars bloğunu kıramıyoruz değil mi? Yani şey yapamıyoruz geri. Bak sen salak birine benziyorsun ama beni şaşırt. Harbiden salakmışsın. Lan benimle takas yapın. Gel buraya. Heh, ben de konuştuk sana benzer birisiyle. Yunus yardım et Yunus. Allah rızası için Yunus. Bak seni kurtaracağım, bana Ender Pearl ver, tamam mı? Kıymetini bil, bana Ender Pearl ver şimdi. Kurtardık da keşke kurtarmasaydık. Şunu alalım. O sonsuzluk lan. Bunu okumuza bassak var ya efsane olur. Devam edelim. Belki bir şeyler verir diyoruz da. Vermiyor ki. Vermiyor. Bitti ki. Valla elma şey altın parçalarım bitti. O kadar çok yüzdüm ki evin yolunu hatırlamıyorum. O üç yüze toplanmış burada. Çeteler, çete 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 gibiler. Bak sizin köyünüzü müdür nedir işte, kurtarıyorum. Okyanus temizliyorum sizin için. Bana bir tane bir tane değil birkaç tane Ender Pearl ver. Hadi Yunus Bey, başaracağız. Ne veriyorsun? Alayım bari. Canım hoş güzel tamam da yani bitti. Sen bir şey verebilirsin bence ya. Vermedik. Belki açılır verir zannettim de vermedi salak. Takas yapıyorum ki o yeni şeyler açılsın. Ama yok. Yunus Bey. Yunus Bey. Çok zor durumdayım. Aa, boğuluyorum boğuluyorum boğuluyorum. Heh, Yunus Bey beni kurtardınız, çok teşekkür ederim. Ferhatlar ve küpekler giremez. Ama Yunuslar girebilir. Yunus Bey benim evim nerede? Yunus Bey beni eve götürür müsünüz? Ben eve gitmek istiyorum yeter. Lütfen beni eve götürün Yunus Bey. Sen adam akıllı birine benziyorsun da sen de takas yapamıyorum. Ben eve gidiyorum ya. Ben vallahi eve gidiyorum. Zaten bir önceki bölümde de Ender Dragon'ı kestik arkadaşlar. Yeter, çok fazla kesmeyelim. Küsüyor sonra, üzülüyor sonra. Ben bak evi bilmiyorum ki. Nereye kadar gitmişim lan ben? Lan neredeyim? <coughs> Neredeyim? <coughs> Kayboldum. Yardım edin. Lan köy mü lan o? Ha köy zannettim oraya, benim benim evimmiş. Yunus Bey beni hızlıca eve götürür müsünüz? Ben yoruldum ya. Hadi Yunus Bey. Hadi bak kim daha hızlı yarışalım. İlk eve giden kazanır. Ben giderim. Oha abi Yunus abiler. Ha kazanıyorum lan ezik. Gidemezsin. Ne oldu? Ezik ne oldu? Ha? Ha? Ben daha hızlı ya. Hepinizden hızlıyım lan. Veletler size. Tam da dibimde bu temple'dan varmış ya, bilmiyordum. Lan lan bir anda oha çok hızlandı bir anda. Hadi. Oo, en iyi arkadaşım sizsiniz lan. Bir şey diyeyim mi? Siz olmasanız, siz olmasanız ben yaşayamazdım lan. Çok teşekkür ederim. Beni buraya kadar getirdiğiniz için. Gerek yoktu. Lan lan arkadaşım mı olmak istiyorsun? Arkadaşım mı olmak istiyorsun sen? Ya kıyamam sana. Kıyamam sana. Ben seni çok sevdim biliyor musun? Suyun var mı? Dur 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 dur. dur. Ha! Gittin mi? Ya. Olsun be. Bir arkadaş edindik. Şimdi şunun yanına gitsek şu Ender Pearl verse. Aa yokmuş ki. Aa, abin nerede? Arkadaşlar bir önceki bölümde arkadaşlar bir önceki bölümde de Ender Dragon'ı kestik zaten. Yok. Bulamadık. Denedik. Ama ulaşamadık. Elimden gelen her şeyi denedim. Ama başaramadık. Ben de şu karara vardım. Bence hiç uğraşmaya gerek yok. Gidelim keselim çıkalım oyundan. Pat pat pat. Pat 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 pat. Arkadaşlar Ender Dragon spawnlandı buraya. Ender Dragon'ı öldürme vakti. Whee! Ender Dragon'ı öldürüyorum arkadaşlar. Of. Çok zor. Önce kulelerini yıkmamız gerekiyor. Şu kule. Şu kule. Lan beni öldürüyordu Ender Dragon. Şu kuleyi yıkalım. Sonra şu kuleyi yıktıktan sonra aa, hasar yedi. Arkadaşlar X P yağıyor. X P şelalesi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz seriler istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.